İçin size de şimdi İnşaat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu 2. Başkanı Nusret Suna bizlerle birlikte. Nusret Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tabii özellikle bölgede yaşanan gelişmelere bakınca hem bina kalitesi hem yapım kalitesi hem burada kullanılan malzemelerin kalitesi hem de elbette zeminin kalitesi çok önemli unsurlar haline dönüşmüş görünüyor. Ne kadar önlenebilirdi bilmiyoruz ama bundan sonra ne kadar önlenebilir, ne yapılırsa önlenebilir, ne dersiniz?
Evet, tabii ki şimdi yani önlenebilirdi. Bu bir kere Türkiye coğrafyasının %66'sı birinci ve ikinci derece deprem kuşağı üzerinde konumlanmış vaziyette. Demek ki biz bu coğrafyada bu depremlerle yaşamayı öğrenmemiz gerekir. Nitekim yüzyılları içinde de bu coğrafya çok deprem üretmiştir. Ama 2 gün önce meydana gelen deprem gerçekten son yüzyılın en büyük depremlerinden bir tanesiydi. Arka arkaya iki tane büyük deprem. Peki biz bir deprem ülkesiysek depreme dayanıklı yapılar üretemez miydik? Bu soruyu soruyorum kendi kendime. Üretebilirdik. Bilim açısından hiçbir noksanlığımız yok. Yönetmeliklerimiz yeterli. Gerekli teknik donanımımız var. Peki neden bu aksaklıkları yaşadık? Şimdi bir kere bu yapılarımızın deprem güvenlikli olabilmesi için benim şunu demem yeterli gibi. Bir, doğru mühendislik hizmetinin verilmesi. İki, doğru imalatın yapılması. Üç, doğru denetimin yapılması. Bu üçlü bir saç ayak gibi düşünecek olursak, bu üçünü doğru bir şekilde yaparsak binalarımız depremlere karşı güvenlikli olur. Şu soruyu sorabilirsiniz. Peki binalarımız eski yönetmeliklere göre yapılsaydı veya yani eski tarihli olsaydı, yaşlı binalar olsaydı elbette bu binalarda yine can güvenliği sağlanırdı. Ama eski yapılarımız yeni yapılarımıza nazaran biraz daha fazla hasar alırdı. Zaten biz mühendislik hesaplarında yapılarımızın hasar alabileceğini düşünerekten projelendirme yaparız ama hasar oranlarını farklı farklı kabul ederek hesaplar yapılır. Burada değişmeyen bir tek nokta vardır. O da can güvenliğinin sağlanmasıdır. Göçmenin önlenmesine göre hesap yapılır.
Peki burada Hem bina teknolojisi hem de aynı zamanda kentleşmenin yeni bölgelere doğru taşınabilmesi adına yapılabilecek neler var diye sormak istiyorum size.
Evet.
Hani bizde bina yenileme çok tartışılıyor, çok yapılıyor.
Tabii,
Hani var olan bina dayanıksız görünüyorsa, eskiyse bunu yıkalım, yerine yenisini yapalım. Bu ne kadar yeterli? Çünkü görüyoruz ki işte Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'te, Adana'da, özellikle Hatay'da yenilenmiş binalarda da ciddi anlamda yıkımlar söz konusu olabiliyor.
evet, tabii yenilenmiş derken yeni yapılmış binalarda demek istediğiniz galiba. Yeni yapılmış.
Yani yıkılmış, yeniden yapılmış diyeyim, evet.
Evet, yıkılmış yeniden yapılmış binalarda da. İşte demek ki biraz evvel söylediğim gibi bu üç kurala uymazsak biz ne zaman hangi yönetmeliğe göre yapımızı yaparsak yapalım, işte olası depremlerde, beklediğimiz depremlerde, büyük depremlerde yapılarımız hasar alır ve en kötüsü can güvenliğini sağlamamış oluruz. Göçmeyi önlememiş oluruz. Demek ki bizim yapacağımız şey, şimdi bu deprem oldu o bölgede. Elbette şehir plancılarımız artık yeni bir şehir planlaması yapmak zorunda. Yerel yöneticilerin bu planlara uyması gerekir. Merkezi yönetimin bu yerel yönetimin hazırladığı planları onaylayıp bundan sonra dokunmaması gerekir. Delmemesi gerekir bu planları. Bir kentin, örneğin İstanbul'un 1/100 binlik imar planı bu kentin anayasasıdır. Yani bu planlara dokunulmaz. Bunlar geleceği planlayan planlardır. Onun için bunlara uygun yapılar da imal edilirse ama kurallarına uygun imal edilirse hiçbir şey olmaz. Zemin özellikleri doğrudur. Mühendislikte her türlü zemine bina yapılabilir. Ama bunların ekonomik durumlarına bakmak lazım. Bu bina buraya yapılırsa maliyeti şudur, daha sağlam zemine yapılırsa maliyeti budur. Peki biz burada o binayı yapmak zorundaysak, evet, mühendislik hesapları buna göre yapılır, ona göre önlemler alınır ve o yapı ayakta durur. Ama bunların hepsi bir hesap meselesidir. İşin özü, başta yöneticilerimiz bilime inanarak hareket edecekler. Eğer bilim insanlarının söylediklerini kulak arkası ederlerse, ben bilirim, biz yaparız mantığı sürdüğü müddetçe maalesef inşaat sektöründeki bu yanlışlar hep devam edecektir. Hep de bu acıları çekmeye devam ederiz.
Son sorum.
Buyurun.
Elbette şu an itibariyle enkazların kaldırılması söz konusu olacak. Bundan sonra işte belirli bir süre oralarda işte prefabrik yapılarda veya daha sonrasında oluşturulacak deprem konutlarında yaşam sürmek durumunda kalacak. Bundan sonra oluşturulacak olan o yaşam alanlarının daha makul, sismik olarak daha güvenli bölgelerde yapılması için sizin söylediğiniz planlama çok önemli elbette. İstanbul için söylüyorsunuz, diğer şehirler için de fay hatları üzerinde bulunan diğer şehirler için de bu söz konusu olabilir.
Tabii, tabii, tabii.
Ancak tabii çok da büyük bir kaynak ihtiyacı var. Dolayısıyla bu tarafı için ne söylenebilir diye sormak istiyorum size. Çünkü inşaat maliyetlerini elbette çok yükselten, yeniden imarı daha pahalı hale getiren ama olması gereken bir tercihle karşı karşıyayız. Kim üstlenebilir, nasıl üstlenilebilir böyle bir maliyet farkını?
Evet. Tabii ki maliyeti aslında maliyet çok büyük. Bunu vatandaşlarımız altından kalkamaz. Hele son 10 yıldaki ekonomik sıkıntılardan dolayı vatandaşların bu yükün altından kalkması mümkün değil. Bu bir seferberlik işidir. Merkezi yönetim bu işi yüklenecektir. Vatandaşlarımıza kredi imkanı tanıyacaktır. Buralara yeni yerleşimler yapılacak. Ama bu deprem olasıya kadar da sürekli hep sosyal medyada, yazılı medyada, görsel medyada hep tartışıp konuştuğumuz şu konu vardı. Mevcut hükümetimizin yaptığı bir yanlışlık diyeceğim. Öyle bir olgu yaratıldı ki yapılarımızın hepsini yıkalım, yeniden yapalım. Hani bir kentsel dönüşüm mü bunun içine soktular. Bu yanlış bir şey. Biz elimizdeki yapı stoğunun hepsini yıkıp yeniden deprem güvenlikli hale getirmek, zaten dünyada bunun eşi benzeri yoktur. Böyle bir para mümkün değil. Velhasıl o parayı bulduğumuzu kabul edelim. O yapıları yapmaya ömrümüz yetmez. Niye? Çünkü beklenen depremler var. Bu 2 gün önce olan depremin ayakları 2020 senesindeki Elazığ depremiyle bilim insanları bunları söyledi. Geçtiğimiz aylarda bunlar söylendi. Aynı şekilde 99'dan sonra İstanbul depremi için de söylendi. Bir global tarih de veriliyor global olarak da. Demek ki bizlerin yapacağı şey binalarımızı, yapılan bu senaryo çalışmaları var. Bu senaryo çalışmalarında hangi binalarımızın aniden yıkılacağı belli. İşte bu yapıları kamu eliyle yıkıp vatandaşlarımızı oradan çıkarıp sağlıklı konutlara taşımak, bu vesileyle can kaybını minimuma indirmek. Ama iş bununla bitmiyor. Geri kalan yapılarımızın da deprem güvenlikli olması için güçlendirme dediğimiz modele geçmek lazım. Güçlendirme, sizin de biraz evvel bahsettiğiniz gibi inşaat maliyetleri çok fazla. Güçlendirmenin maliyeti düşüktür.
Süresi de çok azdır. Yani bu işe başlarsak binalarımızı yıkıp yapmak yerine bir yandan da güçlendirerek deprem güvenlikli hale getiririz. Elbette yıkıp yeni yaptığımız bina deprem güvenlikli, daha sağlıklı, daha yeni malzemelerle yapılmış bina olacak. Ama hepsini yıkmak için vakit de yok, paramız da yok. Bunun için en alttan başlayaraktan risk seviyesi en önde olandan başlayaraktan yapılarımızı ne kadar güçlendirebilirsek o kadar can kaybını önlemiş oluruz. Yani bu hasarı oldukça azaltırız. Tabii ki bu güçlendirdiğimiz binalarda beklenen depremlerde hasar alabilir ama hasar aldıktan sonra oradan göçme olmayacağı için, can güvenliği sağlandığı için çıkılır. Arada bir ay, 2 ay, 3 ay geçer. Binalar durumuna göre yıkılıp yeniden yapılır veya tekrardan güçlendirilir. Yani bunlar parça parça yapılır. Yoksa ben bir seferde tüm Türkiye'yi, tüm bir kenti yıkıp yeniden yapacağım demek kağıt üzerinde kalan planlamalardır.
Evet. Nusret Bey, çok teşekkür ediyoruz. Değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştınız. Biz böylelikle Finans Merkezi'ne son noktayı koymuş oluyoruz. Hoşçakalın.